Çünkü şöyle, hani atıyorum kum da olsa bu buradan kalktığı zaman kaldırım insanlar kumda da yürür, şeyde de yürür.
Yani şu an güzel gidiyor. Beklentimizden de güzel gidiyor. Geçen hafta pazar günü başladı. Bir hafta içinde yarıya kadar getirdiler. Her şeyimizi karşıladılar, cevap verdiler. Gayet de güzel çalışıyor arkadaşlar. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntımız yok.
Çok hızlı ve düzenli çalışıldı. Gayet memnunuz. Sokak açısından, istikrar açısından bizler için iyi olacağını düşünüyorum. Gayet güzel, başarılı.
Ben bu sokakta Akça Camii Caddesi'nde 15 seneden beri esnafım. Bu çalışma çok güzel oluyor. Temizleniyor sokağımız. En önemlisi de çok hızlı bir şekilde yapmaları hoşumuza gitti.
Çok memnunuz. Öncelikle çabuk yaptıkları için teşekkür ederiz. İnşallah ışıklandırma da güzel olur. Başka da bir isteğimiz yok. Şunlar da yapıldığı zaman tamam olur.
Başkan 45 gün falan diyordu fakat bir haftada burayı bitirince yarı yarıya kadar hem memnun olduk hem işlerimiz aksamadı ve gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Hem dükkanlar ortaya çıktı, kaldırımlar olsun, kaldırıma genişleyince. İyi oldu, esnafın çok bir faydası. Yayalar da içinde iyi oldu, onu da söyleyeyim. İnsanlar hiç olmasa daha rahat yönelen yollar 30-40 yıllık yoldu. Çok kötü durumdaydı. Şu anda iyi. Teşekkür ederiz. Yani çok memnunuz. Yani Fethiye Caddesi'nden ayrılmamış olacak. Ora gibi olacak burası. Oranın devamı gibi olacak. Yani çok güzel oldu esnaf için.
Öncelikle belediye başkanımıza burayı çok çabuk bir şekilde hallettiği için, bitirdiği için, taahhüt ettiği sürenin 3 hafta öncesinde teslim edeceği için teşekkür ederiz. Bizim için çok güzel bir çalışmaydı. Sokağımızı yeniledi. Burası Belse Plaza'nın arka sokağı olmasıyla çok göz önünde olan bir yer. Yaya trafiğinin çok yoğun olduğu bir yer. Bize bu katkıyı sağladığı için teşekkür ederiz.
18 senedir, 19 senedir buradayım. 19 yıl buraya kazma vurulmadı yani. Bayağı bir güzel oldu. Gerçekten arkadaşlar sağ olsunlar, güzel çalıştılar. Hızlı şekilde gitmesinden gerçekten çok memnun kaldım. Ben böyle biteceğini tahmin etmemiştim.
Sokağımıza bir hafta evvelden Fatma Hanım tarafından hafta sonu gelindi, tespit edildi. Parkelerin yenilenmesi, sokağın aydınlatması yapılacağını söylendi. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Esnaf olarak da teşekkür ediyoruz. Bir hafta zarfında hemen hemen yolun yarısı bitti. Şu an aydınlatma lambaları yanıyor. O yapılıyor. Şu an çok memnunuz. Esnaf olarak hepimiz memnunuz. Kendisine de teşekkür ediyoruz.